Ne kadar çalışkan, hatta fedakar bir ekip olduğunuzu biliyorum. Bunu da takdir ediyorum ama...
Aması ne? Bir müdür başka ne ister ki memurlarından?
Kontrol, itaat, iyi niyet, uyumlu çalışma. Daha sayabilirim.
Hepsi zamanla olur belki.
Olmalı, olacak. Eski alışkanlıkları biraz değiştireceğiz.
Bana neden anlatıyorsunuz bunları?
Öylesine. Dertleşiyoruz diyelim. Otursana.
Teşekkür ederim.
Sen bu ekibe en son katılan memursun. Beni iyi anlarsın.
Ben pek bir şey anlamadım müdürüm. Müsaadenizle.
Melek. Mesut'la görüşüyor musunuz hala?
Ne?
Özel bir arkadaşlığınız vardı diye hatırlıyorum. Devam etmiyorsunuz herhalde. Neredeyse hiç yan yana görmüyorum sizi.
Benim özel hayatım seni hiç ilgilendirmez.
Bak, yanlış anlama.
Yanlış olan sensin. Niyetinin ne olduğunu ilk günden beri biliyorum. Hemen vazgeç. Bir daha böyle haddini aşarsan çok kötü olur. Müdür falan dinlemem. Kimse dinlemez. Anladın mı?
Melek, ne oldu?
Yok bir şey.
Şş, bana bak.
Ne var?
Asıl sende ne var?
Yok bir şey. Nereden çıkartıyorsun?
Bizim kızım anlamaz mıyım ben? Söyle ne oldu?
Ya vallahi yok bir şey Mesut. Yorma insanı ya.
Hadi ya.
İşim var, hadi tutma.
Serdar.
Bekle biraz. Ne var?
Ne dedin Meleğe? Ne söyledin canını sıkacak?
Özel görüştük, seni ilgilendirmez. Benle nasıl konuştuğuna da dikkat et.
Ya bırak şimdi bu müdür havalarını be. Adam gibi soruyorum, adam gibi cevap ver. Ne dedin kıza?
Seni hiç ilgilendirmez. Görevine dön, başına bela alma.
Belasına da sana da.
Mesut! Ne yapıyorsun sen?
Bu herif ne dedi sana?
Şşş!
Ne oldu anlat. Aklı sende miymiş hala? Terbiyesizlik mi yaptı, ne yaptı?
Hiçbir şey yapmadı. Yapamaz da zaten. Yürü hadi.
Ya bırak.
Ya Mesut! Gel benimle. Ben ona cevabını verdim. Hadi gel, uğraşma.